onuncu Bediüzzaman Sempozyumunda e, tekrar beraberiz Mehmet Fırıncı abi. E, duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Efendim, doğrusu tabii e, Risale-i Nur'un e, nübüvvet hakikatını e, şey yani ortaya koyması son yüz senede e, Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin e, yani o insanlığın saadetine nübüvvet olmazsa hiçbir şey katmak mümkün değil adeta.
Evet. Evet.
Çünkü e, yani sadece diğer düşünceler sadece dünya e, hayatını tanzim ediyorlar.
Evet.
Ve nübüvvet hakikati esas e, hakiki ebedi hayatı bize e, tanıtıyor, anlatıyor.
Evet.
O bakım hem zaten dünya hayatını da en mükemmel şekilde tanzim ediyor. O bakımdan e, nübüvvet e, e, şeyi, müessesesinin e, anlaşılması, anlatılması bu zamanda çok lazım insanlarımıza.
Özellikle özellikle Risale-i Nur'un içindeki nübüvvet hakikatleriyle, evet.
E, İçindeki şeylerle, evet, yani anlatımlarla diyelim.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla yani şeyin e, e, hem Risale-i Nur'un hem nübüvvet müessesesinin inşallah e, şey edilmesi, tam e, yani anlaşılması bakımından bu sempozyumun çok ehemmiyeti var diye düşünüyorum.
Anlaşılması için. Evet.
Çünkü dünyanın e, her tarafından da gelen yani ilim adamlarının da yani hakikaten çok mühim ilim adamları geldiler.
Evet. Önemli bilim adamları geldiler. Evet.
E, dolayısıyla inşallah insanlığın saadetine bir yol gösterme e, şeysi zaten gösterilmiş de onu üzerine bazı şeyler konuyor. Zaman içerisinde onu açığa çıkarmak ve insanlara işte aradığınız budur demek için bir vesile.
Evet. Peki yıllar önce böyle bir topluluğun geleceğini düşünebiliyor muydunuz?
<laughs> Şimdi ben de onu anlatıyordum Seydi abiye. Ee, yani e, bin dokuz yüz kırk dokuz senesinin Kasım ayında e, Kadırga'da e, bir ahşap evin bodrum katında iki üniversite talebesi e, bir yer kiralamışlar. Bir oda, bir de mutfak var. Orada e, bir portakal sandığının üzerinde elli sayfalık bir e, hattı Kur'an'la, yani eski yazıyla bir kitap.
Evet.
Oradan bana okudular biraz. İhlas Risalesiymiş, sonradan anladım. Ee, orada gördüm ben Risale-i Nur'ları ve bu esnada da sonradan öğreniyorum. Hazreti Üstad da hapisten yeni çıkmış.
Evet.
<laughs> <laughs> Yani ben e, bir, bir, bir ay plan olmuş ondan sonra. E, dolayısıyla böyle bir zamandan böyle bir zamana gelmek, yani memleketin en büyük spor kompleksinde, e, yani küçücük bir e, ahşap odadan, ondan iki üniversite talebesinin e, Muhsin e, Alev ve Ziya Arun, Ahmet Aytimur abi de sonradan tanıdım orada.
Evet.
E, elhasıl çok hakikaten duygulandırıcı bir şey. Yani hamdolsun.
Evet.
Yani milletimiz bu noktaya geldi diye e, şükrediyoruz.
Evet.
Allah razı olsun.
İnşallah bu sempozyum bütün insanlığa hayırlı olur.
İnşallah yani hakikaten e, bütün insanlık için. Çünkü bütün insanlık aleminden gelen ilim adamlarıyla beraber bu meseleyi müzakere etmiş olacağız ki inşallah bütün şeye mesaj olacak yani dünyaya.
Evet.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Fırıncı abi.
Estağfurullah. Biz de teşekkür ederiz. Allah razı olsun.